Bugün sıfır bacak açmayı öğreneceğiz.
Evet arkadaşlar.
Tamam, ilk
Açayım. Evet.
arkadan başla.
Başlıyorum arkadaşlar tüm gücümle. İsterse birazcık geri gidebiliriz. Hadi gidelim bakayım.
Tamam, işte böyle yapayım. İşte böyle yaparak artırabilirsiniz.
İsterse size, isterse size büyük, size büyük göstereyim.
İşte sıfır bat.
Tüm birazcık da büyük göstereyim bak.
İşte bu ne? Bunu yapmayı sıfır bata.
Bak gör, görüyor mu?
Çünkü deneyin sıfır bata işte böyle atabilirsiniz.
Evet. Ben yapamıyorum kesinlikle arkadaşlar. İstersen göstereyim. Tek bakayım ya. Gel. Bunu açıyorum ayağım. Yardım edin.
Atıyorum. Au, ay ay ay. Aha.
Ayağım ayağım.
Şimdi video like adım like atın.
Ayağım. Al abone olun.
Unutmayın.
Bile bilimleri açtırmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.